Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi model Audi A üç inceliyoruz. Arkadaşlar bu aracımız, e, bir nokta beş motor, yüz elli beygirlik T F S I, yani T F S I motor. E, çok güzel, e, motoru var, bayağı da güçlü. Yani bastığınız zaman giden araç tiplerinden yani. Şimdi size arkadaşlar öncelikle bir de anahtarından bahsedeyim. Burada gördüğünüz gibi anahtarımız klasik normal sustalı dedikleri anahtar tiplerinden ama gayet şık, güzel anahtar olmuş. Bu aracımız, e, design paket diye geçiyor. Lakin design, design paket artı prestij paket, yani fullünün fullü diyebiliriz. Bu araçta anahtarsız giriş var opsiyonel olarak. Artı cam tavan var. Artı olarak gördüğünüz gibi katlanabilir aynalar var. E, artı bir de geri görüş kamerası var. Bu aracımızın rengi, e, metalik beyaz, glitter beyazı diye geçiyor. Gayet güzel, hoş duruyor yani. Çıplak görmenizi, e, isterdim. Çok güzel de duruyor yani. Şimdi gelelim şuradaki far sisteminden başlayalım. Bu araçta bir de opsiyonel olarak, ek olarak dinamik sinyaller geliyor. Bunlar dinamik ne demek? Yani full led ve arkaların kayar led olması gayet güzel. Şöyle gösterirsek burada gördüğünüz gibi ledlerimiz bu şekilde yanıyorlar. Bu araçta gördüğünüz gibi bu tarafta mercek var. Ee, yani sizin yolda, e, diyelim direksiyonu sol tarafa çevirdiğiniz zaman merceğin dönüp sol tarafa bakması ve sağa döndüğünüzde sağa bakması ve yolda giderken otomatik kendisini yükseklik, alçaklık ayar, ayarını yapabiliyor kendisi. Otomatik olarak öyle bir opsiyonel özelliği var. Gayet güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Panjur kısmına gelirsek bu panjurda komple, e, gördüğünüz gibi buraları krom olarak kullanmışlar. Bu da çok, e, lüks ve premium bir araç durmuş. Bu taraflara gelirsek burada zaten park sensörlerimiz bulunuyor. Şurada ve şurada. E, şunu tam anlayamadım. Bunlar da galiba evet park sensörüymüş. E, gayet, e, güzel gizlemişler. Çok belli olmuyor dışarıda. Şöyle geçersek bu arada araçta bir de sis farı bulunmamakta. Büyük ihtimalle sis farları, e, farın içinde direkt saklı. Janta gelirsek jantlarımız iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi inçlik bir jantımız var. E, çok şık durmuş. Bu araç, e, design paket diye geçiyor. Yani daha çok böyle lüks, e, donanımdaki araçların jantları gibi. Yani spor bir jant kullanmamışlar ama çok güzel olmuş. Bu aracı benim hoşuma gitti. Dediğim gibi katlanır ayna var. Ee, bu araçta opsiyon olarak bir de cam tavanımız çok güzel, e, uzunca. Şöyle açtığımız zaman kilidi bir kademe açılabiliyor diye biliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi camlar, hem camlarımız açıldı hem de bir kademe olarak üst tavan camını açtım. Bu aracımızda bir de gördüğünüz gibi şöyle mesela şu an aracımız açık. Ee, bu aracımızda şöyle bastığımız zaman hem kilitliyor hem de şu an aynaları ve camları kapatabiliyoruz. Bu çok güzel özellik olmuş. Elinizde buraya soktuğunuz zaman aracımız açılıyor. Böyle basılı tuttuğunuzda da kilitleniyor gördüğünüz gibi. Açalım biz aracımızı. Şöyle gelirsek depo kapağımız normal, buradan bastırılarak açılabilen güzel bir depo kapağı. Arkaya gelirsek stoplara bakalım. Stoplar benim en çok hoşuma giden kısım. Bakın arkadaşlar, kayar L E D, dinamik L E D sistemi çok güzel ve çok şık olmuş bu araç için. Gene alt tarafta gördüğünüz gibi krom çıtalarımız devam ediyor. Egzoz uçlarımıza gelecek olursak çift çıkış ve dışı krom kaplama, yani gerçekten çok premium durmuş. Burada da yazdığı gibi otuz beş T F S I, otuz beş olması yüz elli beygirlik olduğunu gösteriyor diyebiliyorum. Bagaj, e, sonra gelelim bagajımıza. E, şimdilik arkadaşlar dışı bu kadardı. Şimdi içine geçelim. İşte arkadaşlar aracımızın içine geçtik. Öncelikle direksiyondan başlayalım. Gördüğünüz gibi güzel, çok, e, nasıl diyeyim, kullanışlı bir direksiyon olmuş. Benim çok hoşuma gitti. İçine doğru giden bir kavisli yapısı var. Gayet güzel olmuş. Yani elinizin tutuşu falan çok güzel, sağlam, güzel bir direksiyon. Buradan, e, buradaki menüyü ayarlayabildiğiniz tuşlar bulunuyor. Şöyle göstereyim. Buradan işte telefonunuza göre bakabiliyorsunuz veyahut da eğer radyo açıksa radyoya bakabiliyorsunuz ve buradaki arabanın özellikleri. Bu araçta navigasyon yüklü değil diyor. Büyük ihtimalle belki yüklenirse olabilir ama tam emin değilim. Buradan da, e, Bluetooth kısmına geçebiliyorsunuz. Mesela medya kısmına veyahut da radyo. E, onları ayarlayabiliyorsunuz. Burada sesli komut özelliği var bu araçta. C D aç.
C D. Bir dakika lütfen. C D yükleniyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada C D'ler dediğimiz zaman açılabiliyor. Tek C D değil. Mesela diyelim birini arayacaksınız. Mesela X kişisi X kişisini arayın dediğinizde de, e, arıyor. Gayet güzel sesli komut sistemi var araçta. Buradan da ses yükseklik ayarını yapabildiğiniz kısım var. Gayet güzel olmuş. Yani size hiçbir şey bırakmıyor. Uzun yolda giderken gayet konforlu olur. Burada, e, şeyden bahsedersek Far kısmından. Ee, burada otomatik farımız var ve burada sis farlarımızı buradan açıyoruz. Bu ön sis, bu da arka sis. Şu an ön sis yandığı zaman sağ, sağ tarafta görebilirsiniz. Videosunu koyarım. Arka sisler de yanıyor. Bunu da sol taraftan izleyebilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ve bu kısma gelirsek e, burada otomatik katlanır aynamızı ayarlayabildiğimiz veyahut da aynalarımızın açısını ayarlayabildiğimiz kısım bulunuyor. Burada da çocuklar mesela arkada diyelim bir çocuk oturduğu zaman bunları açtığın zaman camları açamıyor kendisi. Siz buradan açabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şöyle ayna katlamayla göstereyim. Gayet güzel bir ayna katlanış şekli de var yani böyle de açılabiliyor. Buradan bütün merkezi kilit sistemi normal açıp kilitleyebiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Şuraya değinecek olursam burası da çok güzel, böyle nasıl diyeyim, içinde sanki bir üstüne böyle sıvı şeffaf bir şey dökülmüş. İçi sanki karbona benzer bir yapısı var. Gayet güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Ee, şöyle gelirsek burada yukarıdaki ekranı açıp kapatabildiğimiz tuş var. Buna tekrar bastığınızda yukarıdaki ekran açılıyor. Gayet güzel olmuş. Bu kısmı anlatacak olursak burada da e, Start Stop sisteminin devre dışı bırakıp açabildiğiniz kısım. Burada park sensörü. Bu araçta bir de geri görüş kamerası var gördüğünüz gibi. Burada dörtlülerimiz, burada da E S P off, E S P on tuşumuz bulunmakta. Dijital bir klimamız var. Şimdi bakın arkadaşlar, renkler çok güzel yanıyor. Yani e, çıplak gözle görmenizi e, isterdim. Gayet güzel duruyor, çok güzel. E, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çift yönlü klima. Mesela burada yirmi üç derecede ayarlayıp burayı da on dokuz derecede ayarlayıp şöyle mesela kendinizi çevirebilirsiniz. Güzel bir özellik bu da. Menfezlerimiz normal. Böyle elle istediğiniz yöne oynatabildiğiniz gayet şık bir menfez var. Böyle de kilitleyip açabildiğiniz bir menfez bulunmakta. Şöyle gelecek olursak burada gördüğünüz gibi güzel bir bozuk paralık kutusu dersiniz artık ne derseniz. Güzel üstü alüminyum kaplı Vos, pardon Volkswagen demişim. Audi e, amblemli güzel bir kutu olmuş. Burada çakmaklığımız bulunuyor. Burada böyle gözlerimiz var. Koyabilirsiniz istediğiniz eşyanızı. Bu aracımızda start stop özelliği var. Yani e, kendiniz anahtarsız giriş sistemi çalıştırabildiğiniz gayet güzel. Bu S-Tronic otomatik vites S modu da bulunmakta bu araçta. Ve buradaki tuşlarla mesela car dediğimiz zaman arabanın şeylerini görebiliyoruz. Araç ayarlarını. Aşağı çektiğimizde telefona bağlamak istediğinizde onu yapabilirsiniz. Medya şu tarafta da gördüğünüz gibi. Yukarı çektiğiniz zaman da radyo geçiş yapıyor. Gayet güzel. Burada elektronik park sistemimiz var. Üste çektiğiniz zaman, aşağıda yaptığınız zaman bırakıyor.
Belki sesini duymuşsunuzdur. Böyle bir elektronik bir sesi var. Ve bu kısımda da e, yokuş kalkış desteği bulunuyor. Gayet güzel. Buradaki kısımdan da radyoyu istediğiniz gibi oynatıp e, istediğiniz yere geçirebiliyorsunuz. Gayet güzel bir e, tuş olmuş. Joystick gibi aynı. Gayet güzel. Buradan da radyomuzun sesini açıp kapatabildiğimiz ve böyle bir bastığımızda mute, mute yani sesi tamamen kısabilen fonksiyonel özellik. Aracımızda cam tavan bulunuyor. Bu da çok güzel. Şöyle bir tek ittirişte bütün camları açabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Yani basılı tutmanıza gerek yok. Şöyle de bastığımız zaman kapanıyor. Lakin perdeyi siz elinizle kapatıyorsunuz. Bu yani bir Audi yakışmamış tabii. Buna da bir elektrikli perde yapsalar gayet güzel olurmuş. Burada L E D e, araç içi aydınlatmamız bulunuyor. Bu da çok güzel olmuş. Benim de çok hoşuma gitti. Buradan da aracın kapısı açıldığı zaman ışıklarımızın yanacağını sağlayan bir tuş bulunmakta. Şöyle gelirsek buradan e, aynamız bulunuyor. Burada full L E D olan makyaj yaparken veyahut da yüzünüze bakarken kolaylık sağlayabilen ışıklarımız bulunuyor. Şimdi arkadaşlar aracımızın içi bu kadardı. Şimdi arka kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an aracın içindeyim. Ön koltuk bana göre ayarlı. Şu an mesafe bu kadar. Yani güzel, rahat, sıkıntı yok şu an. Bacaklarınızı böyle açıp gidebilirsiniz. Burada mesela arkadaşlar sert plastik var. Öndeki yolcuyu etkilememesi için. Gayet güzel. Bir de bu araç e, kafalıklar ve yan taraflar komple deri. Şöyle göstereyim ön taraftakini de. Arkası da böyle. Gayet güzel. Şuralar deri, buralar kumaş. Çok şık durmuş. Bu arada bir arabada eksiklik olarak bir de e, kol dayama bulunmamakta. Bu da yani bir Audi'ye yakışmamış. Şahsen ben olmasını isterdim. Çünkü sonuçta kolunu koyarsın şöyle gidersin, rahat olur. Bir de Audi dediğin zaman illaki insan bekliyor. Burada güzel bir şey olmuş. Aynı öndeki stilden e, karbon görünümlü. Gayet güzel olmuş. Ve e, şöyle göstereyim şu taraftan. Buradaki açıp kapatma kısımlarının yan tarafları da güzel kromla kaplanmış. Bu da gayet şıklık katmış. Ee, şimdi e, baş mesafesini şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kadar bir mesafe var. Yani şöyle oturduğum zaman e, gene gayet güzel ama biraz tabii ki şey olabiliyor, basık olabiliyor. Ama bu sonuçta araba spor araç, biraz daha e, hatchback olduğu için normaldir, yani sıkıntı yok. Bu kısma gelirsek buradan da Aynı öndekiler gibi led yanabilen lambalarımız var. Bu da çok güzel yanıyor. Yani yanış böyle sönmesi falan, yavaşlayarak sönmesi falan çok hoş ve güzel olmuş. Arkadaşlar aracımızın içi bu kadardı. Şimdi size bagajı, ben bir de bagajı göstereyim. Evet arkadaşlar, aracımızın bagajındayız şu an. Aracımız bagajı üç yüz seksen litre. Ee, gene bu araç için yeterli, gayet güzel bir bagaj hacmi var. Şu kısımlardan arka e, büyük ihtimalle farların, e, stopların daha doğrusu farlarına ulaşabiliyoruz. Burada bir led bulunuyor. Gayet güzel olmuş, şık bir bagaj hacmi var. Evet arkadaşlar, bugünkü e, videomuz bu kadardı. Bugün yalnız oldu video. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Başka hangi araçların gelmesini istiyorsanız altta yorumda belirtirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere.